Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. A B D'den Skandal Türkiye raporu alçaklıklarını böyle sürdürdüler. Değerli izleyenler, A B D Dışişleri Bakanlığı iki bin yirmi bir Türkiye İnsan Hakları raporunu yayınladı. Raporda fonladıkları Osman Kavala'ya değinildi ve İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya hedef alındı. Amerikan Dışişleri Bakanlığı on beş Temmuz FETÖ darbe girişimini başarısız olan iki bin on altı darbe girişimi olarak tanımladı. FETÖ ve P K K üyeliğinden ceza alan teröristler için siyasi suçlular ifadesi kullanıldı. A B D Dışişleri Bakanlığı'nın yayınladığı iki bin yirmi bir Türkiye İnsan Hakları raporunda P K K ve FETÖ ön plana çıktı. Amerikan Dışişleri Bakanlığı önceki yıllarda olduğu gibi FETÖ için Fethullah Gülen Hareketi ifadesini kullandı. Amerika on beş Temmuz FETÖ darbe girişimini başarısız darbe girişimi olarak tanımladı ve sözde FETÖ darbesi dedi. Raporda şu ifade kullanıldı. Türkiye hükümeti Fethullah Gülen'i darbenin arkasında olmakla suçluyor. Türkiye Fethullah Gülen'le iki bin on altı darbe girişimi arasında sözde bir bağ olduğunu iddia ediyor. A B D Dışişleri Bakanlığı terör örgütü P K K ve FETÖ üyelerinin şüpheli delillerle tutuklandığını ve birçok kişinin siyasi tutuklu olduğu yalanını öne sürdü. Amerika'nın hazırladığı İnsan Hakları raporunda keyfi tutuklamalar yapıldığı ve bunun için FETÖ ve P K K terör örgütü üyeliklerinin gerekçe olarak gösterildiği, ancak bunların sözde gerekçeler olduğu iddia edildi. FETÖ örgütüne toz kondurmayan A B D, P K K hükümet güçlerine karşı yürüttüğü kampanyaya devam etti dedikten sonra, Türkiye'nin sınır içi ve sınır ötesi harekatlarında sivillerin öldüğünü ve Türkiye'nin sivillerin hayatını korumak için yeterince önlem almadığını belirtti. A B D, P K K için terörist ifadesini kullandı. Ancak Türkiye'nin P K K ile mücadelesinde hak ihlalleri yapıldığını ve P K K ve FETÖ tutuklularının işkenceye maruz kaldığını iddia etti. Raporda Osman Kavala hakkında şu ifadeler kullanıldı. Önemli iş insanı Osman Kavala, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararına rağmen hala tutuklu. on beş Temmuz darbe girişimiyle olan sözde bağ ve iki bin on üç Gezi Parkı olayları sebebiyle yargılanıyor. Amerika'nın raporunda İçişleri Bakanlığı ve Süleyman Soylu hedef alındı. Anadolu Ajansı'nın eski muhabiri Musab Turan'ın, geçen sene dönemin Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'a ve eski Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli'ye yönelik gerçekleştirdiği provokasyona değinildi. Amerikan Dışişleri Bakanlığı, Musab Turan'ın Anadolu Ajansı'ndan gerçekleştirdiği provokasyon sebebiyle kovulduğu ve hükümetin yeterince şeffaf olmadığı iddiasında bulundu. Raporda, keyfi ve yasadışı şekilde kişiye, aileye, özel hayata, haneye ve haberleşmeye müdahale başlığı altında İçişleri Bakanlığı'nın FETÖ mensuplarının ailelerine pasaport vermemesi ve pasaportlarının iptal edilmesi bir hak ihlali olarak lanse edildi. A B D, Türkiye'nin kendileri tarafından fonlanan eşcinsel sapkınların haklarını ihlal ettiğini söyledi ve İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun sosyal medyadaki dört L G B T sapkını gözaltına alındı paylaşımı buna bir delil olarak sunuldu. Süleyman Soylu'nun, Batı ülkeleri Türkiye'nin milli ve manevi değerlerini yok etmek için L G B T'yi finanse etmekle suçladığı ifade edildi.
Raporda Gülen ismi otuz altı defa, H D P kırk dört, P K K ise elli dokuz defa geçti. A B D, H D P'nin baskılandığını, P K K ve FETÖ şüphelileri yeterli delil olmadan tutuklandığını ve keyfi tutuklamaya maruz kaldığını iddia etti.